Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 1 Haziran 2022 Çarşamba. Maalesef yine zam bombardımanı altında bir sabaha uyandık. Elektrikten doğalgaza, bisküvi, çikolatadan motorine, benzine hepsine zam yağdı. Satır satır onları aktaracağım ilerleyen bölümde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sarayda Merkez Bankası Başkanı Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ve Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile yaptığı görüşmede neler konuşulduğunu aktaracağım. Bir de Danimarka merkezli finans devi Danske Bank'ın Türkiye, Türk lirası, dolar TL, euro TL tahminleri ve kusursuz fırtına uyarısı var. Bunları da aktaracağım. Ancak olup bitenleri enine boyuna anlayacağız ki bugün bir hafta, bir ay, 3 ay sonrası neler olabileceğini elle, gözle görelim, elle tutabilelim. Hayal üzerine, su üzerine yazı yazmayalım. Verilere dayalı konuşalım. Sancılı, meşakkatli, belki de yer yer sıkıcı da olsa ekonomiyi anlamadan yatırımlarımıza, işletmelerimize, ticaretimize, ziraatimize yön vermemiz mümkün değil. Hele hele bu dünyada her şeyin alt üst olduğu bu dönemde her bir veri altın kıymetinde. Elektriğe %15, doğalgaza %30 zam geldi. Elektrikte mesken abonelerine, Ayşe teyzenin aboneliğine %15, sanayi ve ticarethanelerin abonelik tarifesine ise %25 zam geldi. Doğalgazda yine Ayşe teyzenin aboneliği %30 arttı. Sanayi %10, doğalgazdan elektrik üreten çevrim santrallarında %16 arttı doğalgaz tarifesi. Doğalgaz fiyatlarını BOTAŞ arttırdı. Elektrik tarifesini ise Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu arttırdı. Akşam saatlerinde motorin ve benzine de yine zam var. Benzine 1 lira 22 kuruş, motorine 1 lira 49 kuruş zam gelecek. Böylece benzin ve motorinde 27 liranın üzerine doğru 30 liraya doğru tırmanışına devam ediyor. Ülker ve Eti, bisküvi, çikolata, şekerleme devi iki firma fiyatlarını %5 ile %20 arasında artırdı. İlginç olan zamlar 31 Mayıs'tan itibaren geçerli olacak. Yani geriye dönük başlatacak bu firmalar zamlı tarifeyi.
Artık gıdada bu zamlar devam ederken tabii ki şekerde, buğdayda, ekmeğin artık 6-7 lira olup olabileceğine dair haberleri Fırıncılar Federasyonu telaffuz etmeye başladı hazırlıkları. Hatırlayacaksınız Şubat ayında gıda ve kıtlık krizi uyarısı yaptığımda yaz aylarında ekmeğin 10 lirayı bulabileceğini, şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin sübvansiyonlu un fiyatlarıyla aslında bir yerde ekmek de dolaylı olarak sübvanse ediliyor. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi son dönemde bu unları vermeyi de durdurdu fırınlara. Dolayısıyla burada bir önümüzdeki günlerde çok hızlı ekmek fiyatlarında da artış devam edebilir. Diğer tarafta önemli bir veri, İstanbul Ticaret Odası'nın aylık toptan ve perakende fiyat endeksi açıklanıyor. Perakende fiyatlar Mayıs ayında İstanbul'da %89 arttı. 1998'den bu yana görülen en yüksek seviye. Yarın sabah da Türkiye İstatistik Kurumu ve Enflasyon Araştırma Grubu ENA Grup, TÜİK, TÜFE ve ÜFE'yi ENA'da TÜFE rakam oranlarını açıklayacak. Ben %80'e doğru yaklaşan bir resmi enflasyon bekliyorum. Tabii ENA'da %160'ı da geçtiğimizi göreceğiz. Aylık enflasyonda %5,5 ila 8 arasında çıkacak muhtemelen. Dolayısıyla enflasyon yükselmeye devam ederken büyüme rakamlarını açıkladı dün TÜİK. Emeğin ve alın terinin nasıl cezalandırıldığını gösteren, bakın dolar olarak %7,30 Türkiye 2022 yılının ilk çeyreğinde büyüdü dedi TÜİK. Ama geçen yılın ilk çeyreğinden bu ilk çeyreğe dolar cinsinden milli gelirin azaldığını görüyoruz. Diğer tarafta iş gücü ödemelerinin milli gelirden aldığı payın istikrarlı bir şekilde şelaleden aşağıya atılmış vaziyette azalmaya devam ettiğinde altını çizelim. Yani çalışanların milli gelirden aldığı, sabit gelirlerin milli gelirden aldığı pay %31'e kadar geriledi. Bu %39-40 mertebesinden buraya doğru gerilediyse ve büyüme devam ediyorsa demek ki çalışanlar hak ettiği payı alamıyor ya da çalışanlara bu hakları verilmiyor. Diğer tarafta inşaat sektörü ilginç bir şekilde küçüldü. Bunu Şubat ayında konut fiyatları çıldırdı. Daha iyi günlerimiz başlıklı videoda da aktarmıştım. Arz tarafında bu inşaat maliyetlerindeki artışın sermayesi zayıf olan müteahhitleri piyasadan çekebileceğini ve arz tarafında bir azalma olabileceğini, bunun da fiyatları yukarıya çıkarabileceğini belirtmiştim. Bakın inşaat Türkiye'nin %30 büyüdüğü, tabii orada ihracat, ithalat, özel kesimin tüketim harcamaları ve kamunun tüketim harcamaları var. Yatırım yok.
Dolayısıyla böyle bir ortamda inşaatın azalması aslında konut fiyatları ile ilgili önümüzdeki dönemde yükselişin devam edeceğini gösteriyor ki zaten ben de bunu bu şekilde size tavsiye etmiştim. Konut fiyatlarında ralli devam edecek. Her ne kadar 5 bakanlık kiraları ve konut fiyatlarını talimatla, zecri tedbirlerle indirmeye çalışmak gibi beyhude bir gayretin içinde olsa da dışarıda Türkiye'de olup bitenlerle ilgili yorumlar giderek ilginç hale geliyor. Londra merkezli Blue Bay Varlık Yönetim Gelişen Piyasalar Kıdemli Stratejisi Timothy Ash dün bir tweet attı. Birazdan ayrıntılarına geçeceğim o ziyarete dair Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ve Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a faizleri artırmaları gerektiğini, rezervlerin tükendiğini ve faiz artırımları olmadan döviz elinde tutamayacaklarını söylemek için mi saraya gidiyorlar dedi ve Danske Bank'ın açıklamalarından önce bu ziyaretin ayrıntılarından bir iki edindiğim bilgiyi aktarayım sizlere. Hayır, böyle bir faiz artışı için gitmediler. Bir, elektrik ve doğalgaz zamlarının enflasyon üzerindeki etkilerini konuştular. İki, süper bono ya da enflasyon korumalı mevduat, enflasyon korumalı bono hazırlıklarını tekrar gözden geçirdiler. Edindiğim bilgiyi, kaynaklarımın bana aktardığı bilgiye göre ve bunun zamanlaması üzerine Merkez Bankası Başkanı'nın ve Nebati'nin ne düşündüğünü tekrar sorduğu belirtiliyor Erdoğan'ın. Şu anda böyle bir hamlenin zamanlamasının doğru olmayacağını, kur eğer çok hızlı dışarıda Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artışı, Rusya-Ukrayna savaşı, Çin-Tayvan gerilimi vesaire bütün bunlar bir araya geldiğinde yeni bir çöküş olursa dışarıda ve bu dolar TL kurunu hızlı bir şekilde yukarıya çıkarırsa arka kapı satışlarıyla da bunu durduramayacaklarını anlarlarsa işte 18, 19, 20 lira civarında o konuştuğumuz seviyelerde satış böyle bir hamle yapılabileceğini belirttiği söyleniyor Kavcıoğlu'nun ve Nebati'nin. Erdoğan'ın da zaten bu yönde bir hazırlık yapılması talimatı verdiğini daha önce belirtmiştim. Dolayısıyla süper bono diye bilinse de enflasyon korumalı bononun, mevduatın hala masada olduğunu unutmayalım. Yaz aylarında artık bakın zamlarla da başlasak turizm sezonu açıldı. Rezervasyonlar ve gelen turist sayısı gayet umut verici. Bu şartlarda yaz aylarında anormal bir kriz olmazsa, bir 2008 mortgage krizi gibi ya da bizdeki 2001 krizi gibi bir içeride ya da dışarıda bir kriz olmazsa yaz aylarındaki döviz daha stabil olacak. Bu ay emtia fiyatlarında da düşüşler göreceğiz. Bu açıdan o süper bono silahını son ana kadar tutacaklar ve yüksekten de kendileri de vadesini ve tarihini bildikleri için içeride yüksekten dövizi yine hükümete yakın, saraya yakın çevreler bozduracak. Vatandaş da yine daha da yukarıya gidecek diye yine yüksekten yakalanacak. Yıl bittiğinde aslında enflasyon Belki de %100'e yaklaşmış bir resmi enflasyona rağmen, TÜFE'ye rağmen biz geçen yılla mukayese edildiğinde yani 11-13'ten normalde 26-27 seviyesine çıkmamız lazım. 2021 sonu itibariyle baktığımızda resmi kura, ama öyle olmayacak. 17,5 ile 19 arası bir yerde tutmaya çalışacaklar. Bunu tabii birebir böyle cetvelle çizilmiş gibi yok 17,5'tan aşağı inmez 19'dan yukarı çıkmaz şeklinde değil. Onun etrafında bir yerde tutmaya çalışacaklar. Bu bilgiyi de aktarmış olalım. Peki Danske Bank ne dedi? Türkiye için kusursuz bir fırtınanın yaklaştığını haber veriyor. Stagflasyon korkuları var dünyada, sıkılaşan mali şartlar ve doların dünyada yeniden değer kazanmaya devam etmesi. İşte dolar endeksi bugün 102 seviyesinde, euro dolar 1.07'de tutunamadı. 1.06.35'e kadar, 1.06'nın altına da gerileyecek. Altında da düşüş var. Dolayısıyla Danimarka merkezli çok ortaklı finans kuruluşu Danske Bank kur korumalı mevduatın döviz açığını kapatmaya yetmediğinin altını çiziyor. Zaten o günden beri vurguluyorum. Bu geçici bir çözümdür ama fiziki talebi de önemli ölçüde yaza kadar özellikle hükümetin acilen ihtiyaç duyduğu o Ocak, Şubat, Mart, Nisan döneminde o aralığı atlatıp karşıya geçmesini, kıyıya ulaşmasına yardımcı olabilir demiştim. Yoksa rezervlerde net rezervleri arttırmak için Türkiye'nin ihracatının ithalatından daha fazla artması, tasarrufların daha fazla olması, enflasyonun düşmesi lazım. Fed faiz arttırdığı için bütün dünyada mali şartlar sıkılaşacak. 12 ay sonunda bir Amerikan doları 19 TL'ye, Euro 20 TL'ye yükselebilir. Danske Bank iyimser bir tahminde bulunmuş. Yani gelecek yıl bu zamanlar Haziran 2023'te dolar 19 lira, Euro 20 lira olabilir diyor. Bunu da tabii Türkiye'de birileri aktarırken bu kısmına bahsetmeden, bu kısmını es geçerek dolar 19, Euro 20 lira olacak dedi diyor. İşte o yüzden sadece skora odaklanırsanız, sadece doların fiyatına odaklanırsanız, zaman aralığı belirlemezseniz zarar edersiniz. Dolar 30 lira olacak. Türkiye seçimden sonra hangi parti iktidarda olursa olsun bir kur şoku yaşamak mecburiyeti. O kur şoku olmadan işlerin düzelmesi mümkün değil. Türk lirasının devalüe edilmeden o enkazın altından kalkınması mümkün olmayacak. Yüksek emtia fiyatları, bakın petrol işte tekrar 124 dolardan 115 dolara kadar inmişti dün. Avrupa Birliği'nin Rusya'ya %90 petrol ambargosu kararı alabilmesi, %10 için şimdilik dokunmuyoruz muafiyet tanıması petrol fiyatlarını gevşetse de bugün tekrar 118 dolara doğru yükseldiğini görüyoruz Brent tipi petrolün varili. İşte akşamda zaten akaryakıta zam gelecek. Dünya ekonomisine dair büyüme tahminlerini hem Uluslararası Para Fonu hem Dünya Bankası hem de ülkeler aşağıya çekiyor.
Ve gelişmekte olan piyasalardan para çıkışı doların patronu faizi arttıracağı için, arttırmaya devam edeceği için hızlanacak. Türk lirası için daha zayıflığa işaret ediyor bu tablo. Yine önceki aylarda TL'yi destekleyen politikalar, ihracat gelirlerinin %40'ını önce %25 sonra %40'ını Merkez Bankası satma şartı, Forex ekranlarının kapatılması, 10 ile 16 arası döviz satışı yapın, şirketleri arayıp efendim döviz satın ve bize bunu rapor edin denilmesi Merkez Bankası'ndan. Alo, ben Merkez Bankası Başkanı geliyorum mesajını ima eden aramalar, telefon aramalarına rağmen Türk lirasının tekrar dolar karşısında değer kaybettiğini görüyoruz ki bugün itibariyle olması gereken seviyeler 18,5 civarında. Yine seçim yaklaşırken Türkiye'nin risk primi de artıyor. İşte 730'a kadar geldi. 800 eşiği 2008 krizinde geçilmişti. Ama 730 üzerinde tansiyon daha da artabilir. Buradan dönmesi en azından bu dönem için iyi bir haber. Diğer tarafta da Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna ile yakın ticari ilişkiler Türkiye'yi de yarın öbür gün bugün avantaj sağlıyor. İşte Rus oligarklar, Ukraynalı zenginler Türkiye'ye para getiriyorlar. Türkiye üzerinden Ruslar mal alıp ve mal almaya başladı. Avrupa'dan alamadıkları malları. Limanlarımız harıl harıl çalışıyor ama bunun Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye buradan bir müeyyide çıkarır mı? Mevcut şartlarda çıkaramaz. Çünkü NATO içinde de kilit bir ülke. Zaten bu kozunu da Finlandiya ve İsveç'e karşı kullanıyor ama yabancı bankalar, uluslararası yatırımcılar bunu bir risk faktörü olarak dile getiriyorlar. Erdoğan'ın alışılmışın dışında tavrıyla dünya ekonomisinin önündeki belirsizliklerin daha da arttığını belirtmiş Danske Bank. Seçimden önce siyasi çizgiden dönüş beklenmiyor. Hatta Erdoğan daha da sertleşecek. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna hitap ederken 2013'teki Gezi protestolarını aktarırken çok ağır ifadeler kullandı. Ben o ifadeleri burada kullanmak istemiyorum. Gerçekten argo sözlükte geçen kelimeler meclis kürsüsünden telaffuz edildi. Bunu belli ki kutuplaştırıcı dil siyasette önümüzdeki günlerde daha da belirgin hale gelecek. Ve Merkez Bankası veya devlet bankaları tarafından lira desteklenmeye devam edecek. Bu açıdan baktığımızda aslında dolarda anlık grafikle beraber hızlıca toparlayalım bakalım. Biz bu siyasi ve jeopolitik riskleri, faktörleri aktarırken mum grafiklerle beraber mum grafikle dolardaki kırmızı mumlar tam şu an ekrana geldi. Biz ekrana verdiğimiz an hazinedeki nöbetçi döviz bürosu elemanları dolar öyle satılmaz böyle satılır diyerek bakın pat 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 16.45 eşiğinde 16.46'ya kanca atılmıştı ki hemen satmaya başladılar. Böyle devam edecek. Ama bu Doları birilerinin iddia ettiği gibi 14'e 13'e indirmeyecek. Hükümetin öyle bir derdi de yok. Böyle zaman belli bir şekilde alıştıra alıştıra devalüasyon diyorum ben buna. Planlı ve kontrollü patlatma, devalüasyon, kur artışı diyorum. Çünkü artık yarı serbest, yarı sabit bir kur rejimindeyiz. Hibrit kur rejimindeyiz. Böyle bir serbest piyasada bu fiyatı siz belirleyemediğinize göre, bankalarda hodri meydan diyemediğine göre bu böyle devam edecek. Nasıl Ocak'tan 20 Aralık 2020'den bugüne böyle geldik. Aheste aheste ağır ağır çıktık bu merdivenleri. Bu merdivenleri böyle bu şekilde basamakları tırmanmayı düşünüyor hükümet. Ta ki dışarıdan bir müdahale gelir mi? Yurt dışı piyasalar artık şu hesapları bir görelim der mi? Şu ana kadar mevcut dünyadaki konjonktür sebebiyle Türkiye'ye bunun böyle bir baskının gelmediğini görüyoruz. Yani siyasi açıdan da Türkiye'ye dönük baskıların azaltıldığını görüyoruz. Hem NATO'da hem Avrupa Birliği'nde Türkiye'de demokraside, hukukta geriye gidişe dair herhangi bir eleştiri olmaması ve insanların en tabii hakkı olan protesto hakkını bile kullanırken polis copuna, biber gazına maruz kalması karşısında Avrupa'nın, Amerika'nın sessiz kalması arkada başka pazarlıkların, müzakerelerin yürüdüğünü de gösteriyor. Erdoğan da bu kozu sonuna kadar siyaseten kendi lehine kullanıyor ve kullanmaya devam edecek. Dolayısıyla kurdaki yükselişi bu çerçevede değerlendireceksiniz. Düştüğü yerden kur korumalı mevduata birazını yatırın. En azından zihniniz o açıdan rahat etsin. Aşağıda 16.22 desteği kırılmadan 16'nın altı mümkün değil ama 15.50 zaten tarih oldu. Yukarıda da 16.52 ve 16.60'a dikkat edeceğiz. 16.60 geçtiğinde işte orada yeni bir satış fırsatı yakalayabilirsiniz. Yani 17.10'a doğru, 17.05'e doğru bir rally bekliyorum 16.60 geçildiğinde. Orada da tekrar satışlarla tekrar bu sefer yeni aralık 16.55 16.80 aralığına taşınacak. Böyle böyle yaz ayları atlatılmaya çalışılacak. Süper Bono'daki kritik ayrıntıları az evvel aktardım. Euro 17.62'de 17.55 17.69 arasında gitti geldi. Euro'da da 17.75 ve 17.82 eşiklerine dikkat edeceğiz. Yukarıda, aşağıda da 17.44 17.29 destekleri önemli. Bakın Euro dolar paritesi de 1.0660'ın da altına indi ama yer yer boğa ölü kedi sıçraması, boğa tuzakları var. Bitcoin'de de o tuzakları görüyoruz. İşte 31 bin doların üstünde o tuzaklarda satışlar geldi. 28, 27, 24 bin desteklerine doğru çekilme stratejisinde herhangi bir değişiklik yok. 15 Haziran'da faiz arttığında, hatta öncesinde bu seviyelere doğru gerilediğinde göreceğiz. Ethereum'da da 1470, 1320, 1250 destekleri çalışmazsa 1100'e kadar çekilebilir. Platin 992 dolarda, platin, bakır ve altın, gümüş başta olmak üzere emtiada Haziran ayının göreceli olarak Satış ağırlıklı bir dönem olduğunu, diplerden de büyüklerin, balinaların topladığını daha önce belirtmiştim. Altın 1843 dolarda. Altın ama 1835'in altında kalırsa bugün ya da haftalık kapanışta 1789 desteğinin de altına inebilir. 15 Temmuz, 15 Haziran FED faiz kararından sonra 24 ayar 971 lirada ama 940-970 lira aralığı. Yine gümüş 999 ayar 11 lira 47 kuruşta, 10.99 11.30 aralığı 21.72'de gümüşün onsu. Bakır 9488'e düştüğünde kademeli olarak orta ve uzun vadeli de yatırımlarda tercih edilebilir. Çünkü borsalarda esas düzeltme gelmedi. Hala herkes burası dip diye birbirini kandırıyor kripto piyasalarda ve hisse senetlerinde. Bizde hiç batmayan borsa zaten nasıl bir şekilde oluyor, yani nasıl olduğunu kimse anlayamıyor. Yani dünyada doların faizi artarken bizde politika faizi %14'te 5 aydır 6 aydır sabit tutulurken borsa yükselmeye devam ediyor. Tabii ki TL bazında bu, dolar bazında yine eksi de olmaya devam edecek. Bu açıdan sterlin 20 lira 85 kuruş, frank 17.13. Riskleri sadece Türkiye ekseninde bakmayın. Küresel piyasalarda da çok büyük belirsizlikler var. Geçen sene enflasyon önemsiz diyen Amerikan Merkez Bankası başta olmak üzere büyük merkez bankaları şu anda geç kalmışız. Enflasyonu umarız bu faiz artışlarıyla durdurabiliriz deme noktasına geldiler ki Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen da bu konudaki analizinde hata yaptığını, yanıldığını itiraf etti. Önümüzdeki günlerde merkez bankalarının bile bu fiyatları düşüremediğini görürsek zaten esas kıyamet ondan sonra kopacak. Ailenizin Ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp o tümünü seçmeyi unutmayın lütfen ki videolarımız yayınlandığında hemen haberdar olabilirsiniz. Cuma akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.